O kadar yaptı ki artık kanı bile akmış. Ana.
Aa!
Hayırlı işler efendim. Abi bir saniye dur.
Şöyle
Beni bir götür içeri yatıracağım. Ben özel odaya yatırayım ya.
götüreyim sizi ben.
Ya Doğan geldi de işte telefonu elden vermeye çalışınca şey oldu.
Şöyle götüreyim.
Anladın mı?
Gözleri gitti diyorsunuz.
Orası rahat mı şefim? Kalkacak mısınız?
He, gözleri gitti.
Uzatsa yetiyor bana mış gibi ya. <clears throat> Var zaten.
Odaya götür beni ya.
Aynen
Ben odaya yatacağım.
Odaya mı?
İşte düşünemedi herhalde.
Tamam. Aa!
Ha, neyse o bir şey olmaz.
Aa! Hah, tamam.
Öyle olur öyle şeyler.
Şu anda o sıra saate gideyim, hemen gelirim.
Tamam.
Bıraksan beni.
Siz uzanın üstüne. Ben sonuçlarınız çıkınca gelirim zaten, bilgilendirmeye.
Hı. Tamam.
Rüya Hanım.
Efendim?
Nesi var? Hasan?
Hiçbir şey yok. Gazdan bayılacak birazdan. Oksijen vermemiz lazım.
Ha, tamamdır. Nerede vereceksiniz oksijeni?
Odada.
Tamam.
Hatta benim müdahale odamda verebiliriz. Şuraya geçeyim. Tamam.
Oğlum, nereye gidiyor? Ha, bu oda. Ha, nereye? Ama nereye girdik? Aman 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 aman. Aman gözlerim dönüyor şu an. Allah Allah Allah.
<laughs> Yok sorgula.
Şeyden. Allah!
<laughs>
Kafa gitti. Daraldım biliyor musun?
Buyurun geçin siz, ben makineyi baş.
Oturayım ben şöyle. Mesaj geliyor tık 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 tık, bak daraldım ben ya.
<laughs> Yavaş yavaş.
Neyse düştüm mesajıma bakayım bari.
Şöyle çalıştırayım ben makineyi. Bir 5 dakika sonra şu <laughs> ağzınızdan duman gelmemeye başlayınca bitmiş demektir. Çıkabilirsiniz.
Tamamdır. Tamamdır.